Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bir YouTube videosu çekmiyordum ve karşınızda bilin ne var arkadaşlar? G T A beş ve ben ve Franklin. Şu tipe bak ya. Tam böyle süzme müzme bir orospu çocuklar olur ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, uzatmadan videomuza geçelim. Küçük arkadaşlarımız izliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın küfürler yüzünden. Benim kanalım böyle, ne dersiniz? Çoğu arkadaşlarım var bana işte diyor ki küfürlü falan şeyler çekmeyelim ama ben yani genelde ufaktan ufaktan küfür etmemeye çalışacağım diyelim. G T A beş Story Mode oynuyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım ben de bilmiyorum dedim, ufaktan bir giriş yapalım YouTube'a, bir geri dönüş yapalım, hani YouTube bizden bir çekilsin mi diyorum. Kendine övme gibisinden falan demeyin yani, bilmiyorum, seviyorum. Bu da bizim arabamız. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü arkadaşlar izlenmiyordu ve birkaç sıkıntılarım oldu. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bilgisayar aldım arkadaşlar bu arada. İsterseniz G T A beşe oradan devam edebilirim. E T S iki yükleyeceğim kısmet olursa. Ee, onun videoları gelir. Valorant var, P U B G var. Yani ne türden içerikler istiyorsunuz söylerseniz, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bilgisayardan ne içerikler gelsin, nasıl şeyler olsun söylerseniz, hani bana yardımcı olursanız ben de size yardımcı olup o oyunun serisinin güzel bir şeyini çıkartmaya çalışacağım. Bundan sonra YouTube'dayız arkadaşlar. Bir artık desteğinizi, bir videoya like'ınızı, kanala abonenizi alırız yani. Yani biliyorsunuz. Evet, ne yapalım ne yapalım, nerelere gidelim? Hmm, eş zamanlı aksiyon, burada soru işareti var ve topuklu ayakkabı. Bildiğiniz üzere buralar genelde topuklu ayakkabı satarlar. O yüzden biz bir oralara gitmeyelim. Burada kim varmış la? He. He görevi hangi görev? Neden yapmayalım değil mi arkadaşlar? Bir gidelim bakalım arabamız nasıl. Bağırma lan, koyduk ama çocuğa. Eş zamanlı aksiyon. Aynen öyle dediğim gibi arkadaşlar. Bakın son hız videolarımın içerikleri gelecek. Destek çıkarsanız sevinirim. Yani çıkmazsanız üzülürüm. Yalan söylemeyin. Destek çıkmazsanız da sevinirim diye bir şey yok amına koyayım. Üzülürüm ben ya. Şimdi ne korna çalıyorsun ya? Dayı oğlu bak inip seni burada rezil etmek istemedim. Hani bir gurur bir şerefim vardır diye ha. Beni kızdırıyorsun yoksa. Şu adamların yürüyüşüne bak. Bu kırmızı ne lan?
Just take it. It's thrift store anyway.
Bu kim?
Don't make this any worse than it already is.
Abo. Ne oldu ya? Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi iki milyar kazandım, çok iyi. Aa. Dayıya yanlışlıkla çarptık. <laughs> Abi amına koyayım, yanlışlıkla adama çarparken iki milyar kazandım ya.
Yani neden gerçekte de böyle şeyler olmuyor ki? Gençler, otobüs mü bekliyorsunuz ablacığım? Sizi istediğiniz yere kadar bırakabilirim. Bırakmaya da bilirim. Hayır, bu taksi mi amına koyayım, ben sizi istediğiniz yere bırakayım ya. İyice saçmaladınız ha siz de. Değil mi la? Motherfucker mı dedin sen aslanım?
That car's a
Ya saçmalamayı kesin lütfen. Saçmalamayı kesin ya. Bu taksi mi amına koyayım ya? <clears throat> Biraz da şifayı kapmışım arkadaşlar. Ee, yani bir geçmiş olsun yazarsanız iyi olur ha. Ne bileyim yani. Gençler çekilin çekil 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 tüt. Araba da iyi ya. O nasıl arabaydı öyle? Ay di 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 di. Adamın götüne vurduk ya abi ya. Beyefendi neden kaçıyorsunuz? Beraber kaçalım, yalnız kaçmayın. Yalnız kaçana deli derler. Niye durdun lan abo? Pardon, yanlışlıkla oldu. Evet. Burada ne var ya?
Hello. We have lots of options for the mature gentleman.
Silahçı varmış. Dayı pardon, yanlışlıkla yedim. Ee? Oğlum demek silah alacağız amına koyayım ya. Ya bunlar ne ya? Bunlar, bu çöpleri kim buraya koymuş amına koyayım ya? Heh, merhabalar merhabalar dayıcım. Ne demiş usta burada? Bunlardan bir tanesini al demiş. Abi ben neden böyle şeyler alacağım ki? Yani ne gerek var amına koyayım? <sighs> Bu ceket de iyiymiş. Şimdi kaliteli bir şey almak lazım usta, para veriyoruz. Bunlar av ceketlerine benziyor ya. Demek ki bundan giyeceğiz. Hele bir giy.
Shout out if you want to take a look at anything.
O, o ne? Ben onu aldım ama. Sonra mı alacağız acaba? Abi ne oldu ya böyle hemen, hele bir iç hele bakalım aslanım. Oh. Kendime geldim ya. Kardeşim ben bundan aldım ya zaten. Sikerim. Bana bak la kardeş, sen de bana mal mı itelemeye çalışıyorsun, ne yapıyorsun? Sikerim anana. Haberin olsun yani. Bu ne?
I just want all my babies to go to a good home.
La tek tek şeyini alıyor. Meymiş, feymiş, teymiş. Ne oldu şimdi biz buradan çıktık? Boiler suit. Görev mi yaptım ben şimdi? Böyle görevi sikeyim ya.
Ha, konferans. Bizim dayoklarla arıyoruz.
All right, boiler suits are taken care of.
Alo. Eee Trevor'ı aramadı. Ben Trevor'a konuşmuyorum. Bir dakika dayı. Trevor, sen Franklin'in yengesini neden siktin? Yani bunu bana açıklar mısın ya? Bunun açıklamasını senden bekliyorum. Neden? Yani amına koyayım, sikecek başka insan mı bulamadın? Bu Los Santos'ta bu kadar orospu varken. Sen neden kalktın gittin Franklin'in teyzesini siktin ya? Teyzesi mi anası mı artık her neyse. Kapattı, yüzüme kapattı. Saygısız. Yüzüme kapattı ya. Ben sana ısmarlardım. Yani sen deseydin bana. Uuu, nasıl da uçtum ama. Ama amına koyayım, kaza yaptım ya. Daha içine itereyim. Ee, arkadaşlar son videolar devamı gelecek zaten biliyorsunuz. Kadın altı ezildi, ananı avradını sikim. Kadın altı ezildi la la. Abo. Oğlum kaç amına koyayım, sen bir şey görmedin değil mi lan, o yüzden mi kızı koş? Buna da çarp. Ananı sikim, biz bir katliam yaşatıyoruz. Ali kaç amına koyayım ya.
Hey, the car!
Ne? Ne? Ananla burada otobüs mü bekliyorsun sen de? Ne? Ne? Bu sektiğimin arabası niye buraya çıkmıyor ya? Arabanın amına koyduk biz, yok araba niye çıkmıyor? Araba yolda yürüdüğüne şükredelim amına koyayım ya. Eş zamanlı aksiyon. Selamun aleyküm amına koyayım ya. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Maskeci dayı geri döndü. Değil mi lan dayı? Senin sattığın maskeyi sikim. Böyle maske mi satılır amına koyayım? Çok saçma sapan şeyler satıyorsun ya. Şimdi beni tanımamam lazım. O yüzden saç çekimden tanırlar. Benden korkmaları için bunu alacağım.
I'm glad you and that mask found each other.
Ha. Üç tane alıyoruz ki arkadaşlar. Michael, Franklin, Trevor. Ya ananı sikim, göreve bak ya. Ben ne kadar uzman bir adamım ama. Görevin tadına bakar mısın ya? Konferans arıyoruz.
All right, I got some masks.
Alo. La oğlum maskeleri aldım üçümüze de.
We're all gonna look real pretty.
La ha, üçümüze yanlışlıkla aynı kıyafeti de aldım. Kalenim şimdi ne yapacağız? Ha, eş zamanlı aksiyon. Küfür etmeyin arkadaşlar. Yani eş zamanlı aksiyon da ağzıma takılmış olabilir yani. Ne oldu şimdi?
Hani artık haritada H harfi diye bir şey yok mu yani? Buraya mı gideceğiz? Bakalım. Büyük ihtimalle ya oraya gideceğiz ya buraya gideceğiz. Aha, ilk önce bir şuraya gidelim. Daha önemli işlerimiz var. Oo, kim öyle anırdı la? Açtım dedi. Aa! Sanki karımı çıkarıp içine koydum öyle. Aa! Ne kadar terbiyesiz insanlar var ya. Amına koyduğumun arabası. Bu araba bende ne yaşadı ya? Ne yaşadık arabayla ya?
Seriously?
Bu mavi işaret ne? Çok merak ettim. Polis ne yapıyorsunuz burada?
Wait till my friends in the Midwest hear this.
Bunlar kim lan? Ne oluyor la burada amına koyayım?
Don't be a dick, bro. I'm trying to look out for you. Just give me the keys.
Oğlum bunlar içmişler mi? Ne olmuş?
Whatever, Dad.
Siz içtiniz mi amına koyayım, içtiniz mi?
Totally.
İçtin mi lan sen? Koyduğumun çocuğu adama bir tane bile vuramadık ya. Oğlum ne yapıyorsun sen? Lan ne yapıyorsun? Ya dur bunu öldürek, belki para mara verir bize. Geber koyduğumun çocuğu, geber. Hiçbir şey vermedi, daha çok polisleri peşimize taktı. Ya ne alaka ya? Polisler geliyor amına koyayım.
Careful! Oh no!
Eş zamanlı aksiyon. Polislerden saklanmak için ne yapacağız arkadaşlar? X'e basacağız biliyorsunuz. Lay lay lay. Oy! Usta sana bir şey söyleyeyim mi? Az önce bir kaza yaptım, beynim sarsıldı ya. Ben burada sana derdimi anlatıyorum. Sen nereye kaçıyorsun? Derdimi anlatıyorum sana. Bir daha dert anlatıldığında dinle amına koyayım. İyice saçmaladınız ya. Polisler geliyor. Tekrardan ne yapacağız? Kaçacağız. Heh, bak polislerden de kurtulduk ya. Ben orada adama hayatımı anlatıyorum diyorum. Dayı bir kaza yaptım. Beynim sarsıldı. Adamlar arkasına dönmüş kaçıyor gidiyor. E gel de adamın anasını sikme yani ya.
Car you got there?
Gel de adamı sikme. Bazen söylüyorum söylüyorum beni anlamıyorlar ya. Bir an uykum bile geldi ya. Saçma sapan cümlelerden bu şarkı nereden aklıma geldi benim birden. Aa, çekil oradan, yolumdan, benim buradan.
What? Back it up.
Aziz Allah, Fatiha Resulallah ezan okunuyor arkadaşlar. İmana dön, putperest pezevenk diyorlar ya.
It isn't a war on drugs. It's a war on freedom.
Sizi imana davet ediyorum arkadaşlar. Camiye davet ediyorum. Bugün cuma. O yüzden cumaya gitmeyi unutmayalım arkadaşlar. Cuma günleri abdestimizi, namazımı alalım. Cuma günleri genelde mallara gitmeyelim. Malları tutmaya... İşte siz beni anladınız arkadaşlar. Temiz yüzlü imani sofi arkadaşlarım benim. İmani ey Müslüman oğlu. Sen sen ol, imanlı ol.
It doesn't kill brain cells. It blocks receptors.
<laughs> Ben ne saçmalıyorum ya.
Excuse me, sir.
Ya ben neler söylüyorum ya.
Can I talk to you for a second?
Selamünaleyküm.
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal.
Ne oldu ya? Bir dakika.
Yeah, this is what I'm talking
Bu bir kalem. Allah Allah.
I don't give a fuck about reefer.
about. No, no, they rigged the vote.
Ya sikim seni de kalemi de.
I saw the ballots. It's a lie.
Geri kalanını da.
It's democracy at work, amigo.
O diyor ben seni. O diyor nasıl konuşuyorsun benimle?
Democracy can suck my fatty.
O diyor bak tepemin tası atıyor, kalem hala elimde, popona sokarım.
Democracy only works when it lets intelligent people do what they want.
O da diyor ki ben sana sana sokarım, kaleme de sokarım, orada çakmak var, çakmağı gördüm.
This, this is tyranny by morons.
Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
Adamlar sepetin üstüne tahta koymuş. Ne kadar zeki insanlar ya.
You want to drag?
Nah, I'm not a drug guy.
<laughs> Sepetleri üst üste koyduktan sonra üstte bir tahta koyarsanız ne olur?
This isn't bushweed. This is mana. And I grew up myself.
<laughs> Masa olur.
No paranoia, no weirdness.
Ya çok zeki biliyorum. Biliyorum arkadaşlar, benim bu ünlü esprilerim sayesinde beni seviyorsunuz, biliyorum.
Passport to nirvana.
Fuck.
Ben sevilmeyecek adam mıyım ya?
Yeah, here you hardly feel it.
Hele ver kahveyi diyor. Kahve mi amına, kalemi ver ya.
Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high.
Kalem değilmiş, sigaraymış.
But I do get concerned about the monsters. Yeah.
Sen şimdi bir de salak saçma şey, bunu mu
I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get too near.
içtin? Sen bunu mu içtin?
Oh, duh!
Oo ya koyduk mu çocuğu? Ben sana getirdim ki sen onu içen mi? Bunlar ne?
I really screwed myself this
Ananı sikim, ne oluyor? Saçma sapan cümlelerden zombilerin içine giriştik. Lan oğlum siz hayırdır lan kardeş? Lan gelin lan, Allah'ıma siz hepiniz ben tek. Bu ne alaka ya? Aa, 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 onu çeker, çeker. Aa, üstüme koşmasana, saçma saçma şeyler yapıyorsunuz. Aa, üstüme koşuyorlar ya. Aa, sağdan da üstüme koşuyorlar. Aa, soldan da geldiler amına koyayım. Oğlum manyak mısınız? İyice saçmaladınız, gözünüzü seveyim abi ya.
Oğlum manyak manyak hareketler yapıyorsunuz. Soldan da adam varmış. Ölüm niye ağır çekimde diyor ya baş kertenkele. Geber lan koydum çocuğa. Ne varsa üstüne ben adamım diyen kardeş gelsin. Sen de gel lan.
With this bullshit!
Lan gelin lan. Oğlum hepiniz gelin lan. Sen de öl lan. Oğlum sen de öl lan. La sen de öl lan. Amına koyayım sen de öl lan. La siz de ölün lan.
Are we finished yet?
Geberin lan koyduklarım.
Any more of you freaks out there?
Bu iş buraya kadar. Ben gider.
Oh. Oh, shit. Oh, feels so good.
Herkesi öldürdüm. Herkesi öldürmeyi başardım.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies push for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity.
Oğlum hala başım dönüyor ya.
<laughs> So I take it I can count on your support.
Bu adam bize uyuşturucu vermiş resmen.
The fuck just happened?
Orospu çocuğu.
What are you talking about?
Bir öbür dünyaya gittik geldik ya.
We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
Bu neydi öyle, herkesi öldürdük.
But it's a good cause.
Bu amına koyduğumun çocuğunun bir daha yanına gelmeyeceğim. Abo hala başım dönüyor. O neydi ya öyle amına koyayım.
Paying off these student loans is a bitch.
Ah, bunlar da ne? Selamlar hanımlar.
You said it.
Selamlar. bir vs üç atsam size.
Yeah, right.
Ah! Ciğerimi söküyorsun.
Take a look in the mirror.
Ne tikildi şimdi ya. Ben de sana arabaya atıp silmezsem. Lan oğlum ben de sana arabaya atıp silmezsem.
Jesus.
Hey, gorgeous, jump in. Sorry, I'm nagging my wife and I'm trying to be good.
Arabamda az bir şey hasar olmuş olabilir. Yani neden beni reddettin şu anda? <clears throat> Çok az bir hasar olmuş olabilir arabamda. Hemen biz de arabamızı değiştirmeye gideriz kardeş. Ötesi var mı amına koyayım? Ben sikerim şimdi arabasını ya falan da. Bu araba yüzünden bize orospu gelmedi zaten. Ziyon neymiş hele, Ziyon çıkart ya. Ben cidden üşenmeden bu arabayı mı çıkarttım? Ben bu arabaya iki yüz elli dolar para mı verdim şimdi? Ya. Bazen benim de kafam çalışmıyor. Trevor'a geçiş yapalım. Çok şeyler yaptık ya.
Uykum geldi ya. Merak etmeyin arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayacağım. Birazdan videoyu kapatırım. Hani maksat dedim bir eğlenme amaçlı geri dönüş şeyi yapayım dedim de.
Hush now.
Ne yaptı bu?
All right, okay, all right. <clears throat> Oh.
Ne yaptın? Ne yaptın? Erkeği sikmiş amına koyduğumun çocuğu. Ben bu günleri görecek adam mıydım? Trevor'ın bu günlerini de mi görecektim ben? Ay. Ay ben öyleydim de bu Trevor'ın şeylerini görmeyeydim. Oy oy. Orospunun deli Trevor seni, seni. Aa, adamı da sikmiş orada, adam ağlıyor, ağlıyor. Artık nasıl artık siktiysen Trevor, adam kendinden geçmiş. Orospu çocuğu. Ne kadar kahpe adamsın, senin gibi adamın anasını sikim ben, sikim ben. Koyduğumun oğlu, oğlu. Eşek oğlu eşek. Arkadaşlar biraz kendimi fazla kaptırdım da. Ee, düşündüğüm şeyi yapacağım arkadaşlar. Aynen düşündüğüm şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, düşündüğüm şeyi yapacağım şu anda. Siz merak etmeyin. Siz merak etmeyin, şu anda Trevor'la birlikte düşündüğüm şeyi yapacağım arkadaşlar. Sadece izleyin bakın. Trevor da hayatında yapmadığı şeyi yapacak. Yaptıracağım diyeceğim, hatta öyle söyleyeyim.
Your car's got more style than a prize Holstein at a harvest fairground.
Unfortunately, you'll have to wait to ride the T train. This car's too small.
Ne oldu? Karı bile sikemiyor Trevor ya. Senin gibi adamın da amına koyayım, karının da amına koyayım. Bu karı kim ki bana vermez lan? Sen amını sektiğimin orospusu. Arkadaşlar Trevor'a karı bile dayanmıyor. Neyse sıkıntı yok. Videoyu, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir moralim bozuldu. Biraz ağlamaya gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. YouTube'a geri dönüş geldi. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Frosty Ali geri döndü. Hadi görüşürüz arkadaşlar.